Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dinler tarihinden İran dinlerini size anlatmaya çalışacağım. Anlatırken kodlarla destekleyerek bu videonun sonunda inşallah hepinizin aklında kalmasını istiyorum. Bu kodlardan bazıları bana ait, bazıları ise anonim. Bu kodları oluştururken arkadaşlar tamamen aklınızda kalması için oluşturdum. Herhangi bir farklı amacım yok. O zaman İran dinleriyle hemen başlayalım. Öncelikle İran dinlerini üçe ayırdım. Zerdüştlük, diğer bir ismiyle Mecusilik, Sabiilik, Mandeizm ve Maniheizm şeklinde. Zerdüştlükle başlayalım. Kurucumuz Zerdüşt'tür. Zaten ismini kurucusundan alıyor. Kutsal kitaplarımız Avesta'dır. Tanrımız da Ahura Mazda'dır. Bunu şu şekilde kodlandı. Zerdüşt Mazda arabada aheste aheste gidiyor. Zerdüşt derken kurucumuz Zerdüşt. Mazda derken tanrımız Ahura Mazda. Aheste aheste derken de arkadaşlar Avesta, yani aheste aheste diye kodladık. Bu kodumuzda biz kurucu, kutsal kitap ve tanrıyı kodladık. Mehdi olarak arkadaşlar Saoşyant. Zaten bu Mehdi'yi sizlere kodladım. Diğer dinlerde de Mehdi kavramı var. Farklı kelimelerle adlandırılıyor ve karıştırılmaması için şu şekilde kodladım. Ateşte yandım. Şuradaki Saoşyant'taki yant. Ateşte yandım. Mehdi olarak geleceğim diye kodladık. Dahkm arkadaşlar sessizlik kulesi diğer bir ismiyle. Burada ölülerini bırakıyorlar ve yırtıcı kuşlar tarafından burada artık yeniliyor. Navkot dine giriş törenidir. Bunu da şu şekilde kodladım. Navkot derken knockout oldum. Ben de artık mecusiyim. Yani knockout oldum. Artık dine girdim ve mecusiyim şeklinde kodladık. İnanç sistemimiz dualisttir. Şunu belirtmek istiyorum. İran dinlerinin üçünde de inanç sistemi arkadaşlar dualisttir. Bu şekilde aklınızda kalsın. Yani Zerdüştlük deyince de, Sabilik denince de, Maniheizm deyince de hepsinin inanç sistemi dualist anlayışa sahip. Sabilik diğer bir ismiyle Mandeizm. Şunu unutmuştum arkadaşlar. Zerdüştlükte ateş çok önemlidir. Zerdüştlüğün diğer bir ismi de Mazdaizm'dir. Zaten Ahura Mazda'dan geliyor. Sabilikte ise Mandeizm. Bu iki kelime belki sınavda gelebilir. Karıştırmayın. Mazdaizm derken Mazda'dan Zerdüştlük. Sabilikte ise Mandeizm var. Sabiliğin kurucusu yoktur. Kutsal kitapları Ginza, Draşya diye Yahya Kolasta. Kod şu şekildedir. Sabi Yahya'ya sor, kolunu gim dıraş etti. Kol derken arkadaşlar şuradaki Kolasta'nın kolu. Gim derken de Ginza'nın gini. Dıraş derken Dıraş Yahya'nın dıraş etti diye kodladık. Sabilik'te Hazreti Yahya büyük önder ve ışık peygamberidir. Hazreti Yahya deyince zaten aklınıza Sabilik gelsin. Mehdi olarak da Praşayı Ziva'dır. Zerdüştlük'te Mehdi neydi? Savuş yandı, ateşte yandım, Mehdi olarak geleceğim diye kodlamıştık. Sabilik'te Mehdi Praşayı Ziva'dır. Bunu şu şekilde kodladık. Sabi Zivana'dan çıktı, başımıza Mehdi kesildi diye aklınızda belki kalabilir. Sabi bir kişi olarak düşünün yani bunu. Ziva derken de Praşayı Ziva. Sabi Zivana'dan çıktı, başımıza Mehdi kesildi. Kutsal Kur'an-ı Kerim'de Sabilik, Bakara, Maide ve Hac surelerinde geçiyor. Belki bu soru olarak karşınıza gelebilir diye bunu da kodlamak istedim. Şu şekilde kodladık. Sabi inek etini, inek derken arkadaşlar Arapçada bakara inek demektir. İnek etini Maide'de Arapça sofra demektir. Sabi inek etini sofraya koyunca hac sevabı kazandı diye kodlayabilirsiniz. Sabi derken yine bunları kişi olarak düşünün. Sabilik dini. Sabi inek etini sofraya koyunca hac sevabı kazandı şeklinde aklınıza gelsin. İbadet yerleri Mandi'dir. Zaten Mandeizm diğer bir ismi demiştik ya. Bunu da şu şekilde aklınıza gelsin. Mandeizm, Mandi birbirine benziyor kelime olarak. İbadet yerleri de Mandi'dir. İnanç sistemi yine hepsinde de aynı, dualist dedik. Maniheizm'e bakacak olursak kurucumuz Mani'dir. Senkretik bir yapıtadır. Yani Zerdüştlük, Budizm, Hristiyanlık gibi birçok dinden inanç esasları almıştır. İnanç sistemi yine dualist dedik. Tanrı anlayışı zaten ışık karanlık dualizmine dayanıyor. Kutsal kitapları Arzhank'tır. İnanç esasları 5 emir ve 3 mühürdür. Toplum ise seçkinler ve dinleyiciler şeklinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.